Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bu ilk videomuz olacak YouTube kanalında. Yanımda kuzenim Can var. Can, ne demek istersin?
Yani arkadaşlar videoya abone olup like istiyorum sadece. otuz abone istiyorum sizden bu arada.
Like? Kaç like?
elli like gelirse de çok mutlu oluruz.
Çalmasana sabahtan be.
Ya ben ya bana bir tane tahta kazma yapsa sadece.
Ver, versene. Sen kendin yap. Enayi oldun. Kaç kaç. Arkadaşlar bu arada bu bu videodaki amacımız demir bulmak. Demir set olmaya çalışacağız. Ne kadar abone ve like gelirse, ne kadar izlenirse o kadar videoları atmaya daha çok başlayacağız yani. Gel Can, gel yanıma gel. Karşıdayım.
Ee,
Gel gel.
küçük bir kutup ayısı.
Gel, orada değil, orada değil. Gel, arkandayım. Arka taraftayım he. Gel. Sen neredesin? Allah aşkına sen nereye gittin? Doğduğumuz yere gel. Doğduğumuz yere gel. Doğduğumuz yere gel.
Nereye nereye o? Unuttum ben, neyse.
Doğduğumuz yere gel. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Minecraft'ta bu sürüm, sürümde yeni bir özellik geldi. Ses çıkartıyor artık. Ses kendi kendinden geliyor. Bunu bir kısayım. Müziği kısalım. Ana ses kalsın. Gel Can. Gel gidelim. Kutup ayılarına falan hiç bulaşmadan direkt ağaç toplayalım ve madene inelim hemen. Arkadaşlar kar biyomunda olduğumuz için iglo bulma şansımız var. Iglo çıkar mı yoruma yazın.
Arkadaşlar yoruma iglo yazanlara yorumuna kalp atacağız. Haberiniz olsun.
Kuzenimin dediği hepsi doğru arkadaşlar. Ama like gelmezse videolar videoların videoların gelim süresi azalır. Şimdilik günde bir kere video atmaya çalışacağız. Ne kadar abone ve like gelirse o kadar o kadar video atmaya çalışacağız. Gel, madendeyim. Can gel.
Neredesin? Bulamadım ki seni.
Ben şuradan taş kazıyorum.
Neredesin ki?
Dur, sen neredesin? Bir dakika bakayım.
Bir dakika dur. Az önce, az önce arkamdaydın. Nereye gittin? Dur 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 dur. Şey, şu kırdığımız ağacın yanına gel.
Hangisi?
Şu kırılan ağaç.
İlk kırılan.
Ha orada orada. Gülür. Orada dur dur. Ya gelsene Can ya. Orada ne işin var? Gel.
Aa gördüm yani.
Ya gel ya, beni takip et.
Taş mı kırdım burada?
Gel hadi.
Hiç çalışmadım arkadaşlar. Şöyle.
Gel.
Tamam.
Hadi Can ya, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Burada bir maden var.
Oy, oy, ne kadar kayıp.
Girelim.
Ay düşeceğim. Ah son anda.
Gel. Ben bir taş kazma, bir tane taş balta yaptım.
Uyuhu.
Derken yanlışlıkla bas, basınç plakası yaptım. Ne güzel. Ee, Can dur. Sen oradan birkaç tane odun toplasana. Bir tane odun kömürü yapıp şey yaparım, meşale yaparım. Madende. Zombilerin olup olmadığını bilemiyoruz. Ama artık öğrendik. Bana ver odunları. Bana ver. Ben yoldan.
Biraz bekle. Aha altı tane.
Tamam at. At bana. Koy ya da şey koy, şey koy. Atma atma atma. Atmadan direkt koy. Niye attın? Fırına koy, koyaydın daha iyiydi.
Tamam.
Neyse. Dur. Şuradan pişe dursun. Bakalım. Oha. Yok ya.
Nereye gidiyorsun Efe?
Burada şey şey biyomuna kadar gidiyormuş. Bir dakika sen orada dur. Sen oradaki odun kömürlerini topla. Hmm, bakın bak. Bu biyom biraz değişik arkadaşlar. Şurada şurada meşe meşe ağacı biyomu var. Burada çam ağacı biyomu var. Dip dibe. Bir de şurada da şey var. Yine çam. Küçük bir meşe ağacı biyomu var. Garip yani. İlk defa gördüm böyle bir olayı. Geliyorum yanına. Geldim oğlum. Gördüm. Ben şurada inek öldüreyim. Madende acıkacağımız belli. Ben hatta acıkmaya şimdiden başladım. Çok açım.
Ben öyle açayım ki şu an yavaş koşmaya başladım bile.
Yok.
Odun kömürü tamam çok iyi.
Tamam.
Şunlardan bir tane.
Diğerlerini ver. Bir tanesini ver.
Şimdi sekiz tane meşale yaptım.
Hepsini ver bana. O, tamam. Diğer diğerlerini de ver. Şeyi de ver.
Girdim.
Ver ver. Ver ver. Şeyleri ver. Ver ver.
Oh my god.
Ver ver.
Al al.
Şeyi ver. Odun kömürünü ver. Şeyi de ver. Ben bekliyorum. Tamam.
Gel. Niye bir tane daha şey yapmadım meşale? Şey kır. Şimdi dört tane daha yaptık. On tane tamam. Dur yavaş ol. Gel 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 burada. Bir maden mi var? Bakalım. Evet var. Gel.
Demir bulabiliriz inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şuradan aşağı atladım.
Ölmemek için şuradan çim toplayalım.
Arkadaşlar.
Gel yanıma gel. Şurada çim toplayayım. Toprak toplayayım da.
Suyu diye aşağı atlasam zombi var.
Ölmeyelim. Dur. Şöyle atlayayım. Dur bir dakika dur. Ve
Oh canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı.
tamam. Gel.
Göremiyorum hiçbir yeri.
Aa, arkadaş öldür şunu. Ya da öldüreyim ben. Kaskı benim. Lan nereye gitti? Zombi bir anda uçtu lan. Aha demir bulduk.
Oh demir bulduk arkadaşlar. Creeper gelmesin çok iyi olur.
Şu an öldür öldür. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Can sen şuradaki şeye toplasana. Kömür.
Benim hiçbir şey... Aha kömür mü?
Dur.
Tamam kır.
Beraber demir set falan olmaya çalışacağız bu bölüm. Demirimizi bulduk. İlk ilk challenge'ımızı kazandık ama dur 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 öldür öldür.
Ve iskelet iskelet.
Dur bekle. İlk ıskalı ıskalaması görmüyorum.
Ve sesi.
Nerede la bu?
Aa bana bak oku.
Aa bir tane yay çıktı sağlam. Sapa sağlam. Tamam.
Bana çıktı mı? Kaç tane çıktı? Bir tane.
Bir tane zaten çıkıyor.
Bir sürü kömür topladım. Meşale yapacağım.
Tamam bayağı topladın mı?
Aa crafting table'a isabet etmiş.
Aa.
on altı tane.
Şey yapsan.
on altı tane.
Bir tane fırın yapsan Can.
Yukarıda vardı. Niye almadın?
Ya ne yapalım? Hadi yenisini yapak, ne olacak ki?
Tamam yenileyelim.
Taş zaten burada bol.
Aa, şuradaki şeylere de bak.
Altı tane taş toplamışım.
Hatta acım ben ya.
Abo. Can birimizin yemek toplaması gerekiyor gibi hissettim de. Ne yapacağız şimdi biz?
Ve ilk defa <laughs>
Neyse. Şimdilik aç dolaşacağız. Kömürleri şey koy. Fırına fırına koy.
kamp ateşi yapsam mı?
Fırına koy kömürlerin hepsini.
İki tane.
Ha şurada şey var. İskelet var. Çok çok. Aha bir tane daha demir. Aha bir tane daha yay.
Bana ver onda.
Sen oradaki demiri pişir kuzen. Lan sen miydin? Magma küpüne benzer.
Lan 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 bir tane şey yap.
Kaç? Aa burada bayağı şey var. Sen kömürler koydun değil mi?
Evet.
Ölüyor mu?
Aa yay çıktı.
Bayağı şey çıktı.
Sapa sapa.
Bayağı şey çıktı.
Aa derin katmana indik. Burada elmas çok olur.
Arkadaşlar galiba demir set olduk sayılır. Çünkü çok az kaldı demir set olmamıza.
Aga, Efe sen niye buradaki meşaleleri kırdın? Aa.
Aha gel yedi tane demir daha buldum.
O çıktım. Ah, çıkacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar düştüm buraya, çıkamıyorum. Burayı kim çekiyor artık?
Ya gelsene lan.
Yukarıdaki fırını aldı.
Fırın alma. Demirler pişireceğiz daha. Sen şey koydun mu meşale hiç?
Oo sen de mi?
Şey koydun mu kömür? Aferin. Ben de diyorum ki niye yanmıyor? Kö kömür koysana.
Efe ben de. Lan sen zombi vuruyor lan.
Zombi geldi. Vur vur.
Ama fırını açtım.
Ah.
Kömür koysana kuzen.
Kömür mü? Biraz kırak ya.
Kömür ko kömür koydum sanıyorum ben de.
Al.
Sen koy.
Ben üsttekine koydum. Ya ben
Aa burada köylü köylü zombi var lan.
ne taraftasın Efe?
Tamam. Sen oradakilere şey koydun mu? Ya bu maden çok çok dar.
on sekize. Aa, tam tersi.
Aa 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 ana creeper. E, lan patates çıktı.
Creeper'dan.
Yok zombiden. Burada ne var?
Tamam.
Yok bura bomboş. Gelme yanıma. Tamam. Benim meşale bitti bu arada. Oraya koydun mu?
Evet.
Geliyorum yanına. Pişti mi? Birkaç tane.
Pişiyor daha. Daha yeni pişmeye başladı. İniyorum arkadaşlar. Dünyanın en hızlı inişini gibi yapıyorum da.
Hmm, bakayım nerede ya? Sen neredeydin?
Aşağıdaki alta indim biraz.
Aa gördüm. Tamam. Sen niye bir tane daha şey yaptın fırın?
Onu sen yap deyince yaptım ben. Bayağı oldu yapalım. Şöyle bakıyorum.
Bakalım bakalım. Hmm, şimdi tamam.
Oh my god. Evet.
Şurada üç tane demir oldu. Kuzen biz bu patates harcamayalım bence en iyisi. Sen yayın var değil mi?
Var.
Tamam. Ben kendime şu yayları birleşip birleştirip bir tane sağlam daha yay yaptım. Şunlar gereksizler üzerinde kalmasın. Şu yayı da şuraya attık mı tamam. Köpek bulursak evcilleştirebiliriz.
Yemek var mı ki?
Var. Demir düştü ya. Kemik var bende, dört tane var tam tamına. Dört tanesi de yeter herhalde. Yani ye yetmeye de bilir de. Ama şans.
Efe ben katman kayasına indim. Ay buraya indim. Sen neden gelmiyorsun?
Dur dur daha demir pişiriyorum ben. Demir set olmadan oraya girebilir misin?
Ben girdim bile. Ama ölürsem zombi hiç yok.
Zombi yok değil mi?
İskelet gördüm üç tane. Kaçtım oradan. Şimdi ise güzel bir.
Dur dur sen orada sen orada neler var?
Hop. <coughs> Oğlum ölüyordum. Ay yarım kalple kurtuldum.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar çok şanslı çıktım. Ölüyordum az kalsın.
Senin buraya gelmen gerekiyor yine.
Gelemem lan. Ben çok uzaktayım.
Niye? E ne yapacaksın? Demirler?
Ben şurada kırayım birazcık. Şöyle taş kırıyorum.
Hmm.
Belki altın çıkarsa.
Üzerinde hiç odun var mı yoksa çubuk?
Var lan bende. Dört tane çubuk var. Her şey var lan bende.
Ben senin yanına geliyorum bana. Neredesin? Aa gördüm gördüm ismini gördüm.
Oh.
Bekle. Sen bayağı şeymişsin bekle ya. Ben bir daha yukarı çıkmam lazım.
Oh.
Aa demir varmış lan. Kuzen niye almış şuradakileri?
Aa yeni gördüm bu. Ben oraya bak.
Sen şuradaki aşağıdakileri fırına koy. Ay aldın mı? Aa düştüm. Ölüyordum lan. Sen hiç demirleri hiç almıyorsun belli.
Demir aldın mı?
Yo almamışsın.
Ve son meşalem de bitti. En gereksiz maden lapisti ya. Hiç gereksiz ya.
Gereksiz mi? Büyü basıyorsun ha.
Bana göre... Aa oğlum bu ne?
Aha sen geldiğin yere geldim de. Bana odunları ver. Odunları ver. Odunları ver.
<coughs> Al buyur buyur geliyor.
Tüm, tüm odunlarını ver bana. Bana lazım. Bir de bir de sana
Ala.
attın mı? Odunları attın. Tamam.
Hiç odun kalmadı benim.
Tamam.
Elime bir tane tahta baltayla.
Tamam dur yukarı çık gel.
Ben nasıl çıkacağım? Aa,
Gel çıkacağız mecbur.
aa şurada demir var. Bir dakika.
Demirlerin hepsini ben aldım. Lan çık. Çık önümden. Bak öyle olmaz bak bu ne. Sen de şunları kır gel. Daha şuraya çıkacağız.
Bir köy bulsak belki de.
Kömür köyü bulak ya daha şimdi.
Aa düştüm arkadaşlar.
Şimdi yani bak.
Oh. Oh my god. Oh my god.
Az kaldı.
What? What?
Çıktım orada.
What? Şuraya bir taş koyayım. Ha, tamam çıktım Ka kanka.
Ya çıktım orada. Çıktım. Çıktım çıktım. Gel. Şöyle bir tane şey koyayım da çıkak daha kolay çıkarsın. Gel. Ne çık?
Lan bu ne lan, kafama bir şey değiyor. Yukarı çıkıyor.
Ya ben şundan dolayı koyamıyormuşum ya. Halil.
Evet çıktım.
Ya niye koyuyorsun üzerime? Ben burada çıkmaya çalışıyorum.
Ben de çıkmaya çalışıyorum.
Üzerime koyuyor ya.
Ay arkadaşlar, böyle videoların sık sık gelmesi için bir daha tekrarlıyorum.
Ama ben senin üzerine koymadım bak.
Abone ve like atın.
Evet arkadaşlar, abone ve like çok önemli.
Haydi şuradan çıkalım ve iki demirimi koyalım.
Aha pişmiş galiba hepsi. altı demir daha koydum. sekiz, on sekiz tane oldu. Şimdi demir kazma ve demir balta yaparım.
Oo burası
Öncelikle bir abo kuzen sen yukarı çıkmaya çıkabilirsin belki. Çıkmaya ihtiyacımız kaldı.
Oo atabiliyor mu?
Al şunları al. Al şu kalkanı al. Kalkan lazım.
Evet.
Arkanda. Al tak.
Takmam lazım.
Tamam. on altı tane demir. Çok güzel.
Evet hazırım.
Çok güzel de bizim manşef bulup oradaki demirleri almamız lazım.
Maalesef. Biraz daha ilerleyelim ya.
Ne manşefti ya? Yanlış dedim ya. Odun. Manşefte odunlar oluyor. Odunlar da bizim işimize baya bir yarar. Yani şu an en ihtiyacımız olan şey, en çok ihtiyacımız olan şey. Kuzen sen oradaki demirler bir tane şey yap. Demir kazma, demir balta yap. Ondan sonra demir
Bir demir kazmam hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şu tahtaları.
yaptım ben. Ben bir tane demir gel.
Sen burada mı? Buralara mı?
Yok gel gel gel. Ola boş. Ola boş diye ben geldim.
Tamam ben eşya atmak. Aa burada dolu lan.
Gel. Ola boş.
Ha, bu mu varmış?
Hmm, kuzen yiyeceğin var mı? Ya da maden, madenden geri çıkabiliriz aşağı. Yukarı. Yani.
Madene geri çıkmayalım. Burada gelişiriz ya daha.
Ya geri çıkabiliriz. Çünkü yemek yok. Yemekten dolayı ölebiliriz.
Ben, sen git, ben burada beklerim.
Şuradaki demirler. Demir kazma, demir şey yap. Demir kazma, demir baltan var mı senin?
Demir kazmam var ama
Al şuradaki üzerimdeki iki demir atayım. Demir gözlük yaparsın belki, yapabilirsin.
sen yapmışsın kendini.
Yaptım. Al şuradaki aşağıya attım, aşağıya. Ben şuraya attım. Ben şuraya attım.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Aldın mı?
Yedi tane
Bir tane balta yap. Ya balta yapma istersen.
taş var bende.
İstersen yapma. İstersen al. Bir tane demir bulursun, şey yaparsın.
Yaptım demir baltayı. Boş.
Neyse gel.
Hadi aşağı iniyorum.
E, kömürler alarak gel kuzen.
Ya biz fırınları alalım.
Ben şey nerede?
Ben üstteki fırını alayım, bir daha fırın yapmaya gerek kalmasın diye.
Ya ne var ya fırında? En kolay fırın yapıyor zaten.
Oh my god. Oh my god. Hayır, ne oluyor ya? Sen ne alaka?
Kuzen ben gel ben geri indim. Aşağı indim. Şurada a, a altını alabileceğiz artık.
Oh my god. Arkadaşlar az daha ölüyordum. Az daha.
Ölmedim.
Şuradaki crafting'i de alalım.
Gel benim.
Arkadaşlar ben korkmaya başladım.
Aha burada bir devasa maden var. Ve Halil gelmiş de geri kaçmış belli. Aa demir buldum.
Vallahi mi? Ben oraya
Nerede lan? Bir, bir iskelet bana yok lan nerede?
oralarda üç tane.
İskeleti görmüyorum.
Yukarıda la.
Ya sen şuradaki demirler
Ben ulaşamam ki oraya. Oy.
taş kır. Oraya ulaş. Ben de şuradaki iskelet nerede ki?
Efe şurada bir sürü var şurada.
Ulan nerede bu? Gel.
Bir.
Kuzen sen onları al. Sen o demirini al. Hemen kaç. Maazallah.
Havadan atıyorlar ya.
Ö öldürürsün. Eşyan meşyan düşüyor. Hiç şey yapamazsın. Şuradaki altın kaç tane var? Bir tane mi? Bir tane olmasın. Bir tane. Allahu Ekber. Oha lav vurdum. Elmas çıkabilir. İlk bölümde elmas bulmamız zor mu? Bakalım. Hmm, zor değil ya.
Arkadaşlar.
Buradan çıkalım. Çıkabilir.
Neredesin Efe? Çok yavaşım. Aç.
Öleceğim ya. Şu an şöyle bir yerdeyim. Aşırı zor ya.
Ben az önce oradaydım. Buradan mı indin?
Evet orada indim.
Hoppa!
Oradayım. Dur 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 dur. A, at, şeye düşme.
Ay!
Lava düşme.
Sıyırdım.
Tamam mı? Şuradan gidelim.
Sana vurayım mı?
Video bayağı uzun oldu ya.
O düşmek üzereyim derken Efe buraya
Video bayağı uzun oldu ya.
Şurayı kırayım da. O.
Tamam şuradan. Aa, elmas! Elmas!
Vallahi mı?
Elmas! Oo, iki tane elmas! Üç tane! Üç tane! Şansa bak! Dört tane! Beş tane!
Arkadaşlar şansımıza elmas kazma yapabileceğiz oyunumuzda.
İlk videoda beş elmas. Çok şans.
Diamond, diamond.
Video, bu bu izleyicilerin şansına.
Diamond.
Bu izleyicinin şansına geldi. Arkadaşlar abone ve like atarsanız bizi çok sevindirirsiniz.
Ve ben kazıyorum şu an arkadaşlar da yok.
Gel gel gel. La lavın orada bayağı olur ya. Beş tane bulduysak beş altı tane daha falan buluruz.
Efe tüf ne alaka orada şimdi? Şu oku sıkalım şuraya. Aa, yok geldi lan kafamın üstünde. Uy bu lav atma.
Lan yanlış eşya yazdım ya. Gel. Hop gel gel.
Lav üstüme geliyor, lav geliyor, lav geliyor.
Gel gel. Gel gel çabuk gel çabuk gel.
Lan lan lan.
Bir aa Creeper ya, Creeper'ı elmas sandım ya. Bu arada ben çok açım. Lan Creeper patlasana. Önüme gelmiyorum kuzen.
Oy.
Kuzen hiç yiyecek bir şeyim var mı ya da?
Vallahi hiçbir şey yok.
Hmm.
Olsa ben yiyeyim.
Ya geri mi çıksak ya? Diyeceğim de çıkmayalım ya. O kadar elmas bulduk. Ya bir tane daha elmas bulsak sana bir elmas kazma yaparız. Ben şurada çürük et yiyeceğim önce.
Bana da veriyor. Ben hiç gidemiyorum artık.
Kuzen sende hiç kömür var mı? Var mı bir bak bakalım.
Vallahi tüf var.
Envanterin var mı? Envanterinde var mı? Bak bakalım.
Aa, iki çürük et. Şunu yiyelim biraz.
Kuzen ya. Ne yapacağız biz burada şimdilik?
Açlık gerek daha kötü ya. Şunu kırak bir.
Kanka. Aa! Lan yanmıyorum.
Oh my god.
Üfle üfle. Lan tüfü. Bakayım. Kuzen bir dakika dur. Aşağı inelim gel. Gel yanıma gel. Aa yine elmas. Yine elmas.
Arkadaşlar yani bu izleyiciler şansına gelsin.
Of arkadaşlar siz, bunlar sizin şansınıza daha çok var.
Ay, yanıyorum.
on tane bu. Gelme gelme.
Yanıyorum. Ay ay.
on bir tane oldu. Çok iyiyim.
Arkadaşlar yandım biraz.
Arkadaşlar bunlar sizin şansınıza. Ben başka bir şey demiyorum.
Lan zombi şansı geldi bize de.
Lan katman kayası indim.
Katman kayasına mı? Ne alaka ya?
Hiç kan hiç kömürün falan meşalen var mı? Bir tane de olsa.
Hiçbir şey yok. Şu dört çürük eti de yiyelim.
Ya kuzen hiç önümü hiç önümü görmüyorum.
Bayağı açık dolduracağım. Ben de vallahi gidelim.
Burada elmas arardım baya. Baya şanslıyız.
Kovan var mı ya?
Yani
Crafting odun var mı? Hiç crafting table yapak da bir tane kova yapayım ben.
crafting table alsana oradaki. Gel kuzen şuradan da ben bir ineyim. Belki buradan da elmas çıkar. İzleyicilerin şansı.
Biz bir kazma yapak sonra suyu bulak oksijenle şey yapak. Aa yanmaya başladım.
Bir dakika.
Kuzen ay.
Yine obsidyen ya. Obsidyen dibimizde ya, bu ne?
Ben.
Arkadaşlar bir tane yıkık
Çıkalım mı yoksa madenden çıkalım mı?
Hayır, ay yanıyorum ben. Hayır, ölüyorum.
Yemek yok çünkü. Benim canım fullmüş ya. Benim canım fullmüş ya. Seninki full mu?
Ben canım açlığım full.
Can? Canın nasıl yani?
Arkadaşlar önümü görmedim ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Vallahi. Şu redstone'ları bir alayım.
Hmm. Yok kuzen burada yok galiba ya.
Galiba bitti ya.
Galiba buradakiler bitti. Başka lav havuzu bulmamız lazım.
Var her yerde ya. Yerde bir tane.
Bak. Kırmasaydık bulamıyoruz. İzleyicilerin şansı.
Şöyle. Şuraya da bir tane.
Kuzen sen buraya ne yapıyorsun?
Redstone'a diziyorum. Keşke T N T olsa ya. T N T ile yapalım.
Aa gel burada çıkar, burada çıkar.
Oh my god.
Burada çıkar kuzen gel.
Sıyırdım arkadaşlar. Gel ben şuradan geleceğim biraz.
Elmas çıkar belki burada.
Şurayı kıralım.
Çünkü çıkmadı ya.
Önünü...
Şansımız bu kadar mıydı? Yok. Bence daha vardır.
Arkadaşlar elmas çok, biz bilmiyoruz yerine arkadaşlar. Katman kayasına inmişiz.
Katman kayası ya. Ya meşale olsa görürüz de önümüzü görmüyor şu an.
Güzel, orada şey var, lav var. Ay sıyırdım vallahi.
Dur. Bence biraz bu madenden şimdilik çıkalım, başka maden bulalım.
Evet ya, bu maden.
Ya da dur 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 dur. Şuradan bir kazayım bir.
Hop iki.
Kuzen sen de bir başka bir yerden gir de elmas bul sen de biraz.
Ben de bir şey bulmam lazım. Şöyle bir bakalım.
Bir dakika.
Önümü göremiyorum.
Aa dur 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 dur. Redstone meşalesi yaptım. Kuzen sen o koyduğun redstone tozları işe yaradı biraz. Ama biraz. Bak ilk de <laughs> çok aydınlatmıyor. Arkadaşlar video karanlık olduğu için özür dileriz.
Hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Biz nerede indik? Aa hatırladım. Şu yukarıda.
Kuzen bir dakika şunları kırayım da X P gelsin.
Çaklığa bak.
Bir dakika. Kuzen galiba bitti ya.
Neyse.
Aa lav lav lav. Lav geliyor lav. Dur lan blok alayım da. Yanacağım. Yandım oğlum.
Lan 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 lan.
Yanıyordum ya az kalsın. Son anda blokları koydum.
Arkadaşlar öleceğim. Lan bir daha düş.
Arkadaşlar bu arada kuzenim çok hasta. Her her bir like geçmiş olsun. Like atarsanız kuzenim kuzenim için iyi olur. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Kuzen.
Her bir like bana geçmiş olsun. Her bir abone de benim sağlığım olsun. Yanıyorum.
Kuzenim ben niye çıkamıyorum ya ben? Ha. Tamam. Artık çıkalım mı ya şeyden? Madenden çıkalım bence.
Evet böyle çıkalım.
Yemek yok. Yanacaktım kuzen, ne yaptın sen oraya? Allah aşkına sen oraya ne yaptın?
Ben anlamadım valla. Tuş vardı lan bende bir sürü. kırk dokuz tane kırık taş.
Gel gidelim artık bu madenden. Aa yanıyorum. Ateş direnci mi var? Yok. Allah Allah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey göremediğimden Efe'yi bile göremiyorum. Efe neredesin lan? Ha.
Aa, ku aha. Bir şey var, şey var.
Yüzümüzü size abone ve like gelince gösterebiliriz arkadaşlar.
Ha şurada bir şey var. Dur, Enderman var galiba. Enderman'ın ışınlanmasından gördüm de.
Aa, aa, aa.
Aa, Enderman, Enderman dur dur. Öldürme, öldürme ben. Kuzen onu incisi bize çok lazım, gözü lazım.
Bana bak arkadaşlar.
O aldım bir tane. Tamam.
Bana da lazım ya. Arkadaşlar Enderman bize kızdı galiba. Aa.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.